Yapma.
Nil Hanım, bugün yine çok güzelsiniz. Ya gözlerimi sizden alamıyorum.
Sen senaryonu okusana birader.
Çok teşekkür ederim Nihat Bey. Çok naziksiniz.
Rica ederim.
Evet. Merhabalar. Hazır mısınız? Ezberler tamam mı?
Hocam, hocam ben çok hazırım. Ama bu sefer Demir de hazır çünkü biz birlikte çalıştık.
Çok güzel. Harika. O zaman provaya falan gerek yok. Zamandan kazanalım. Direkt çekime girelim, tamam mı? Hadi buyurun sete.
Tabii.
Bana bak. İstiyorsan gidebiliriz ha. Bitirmek zorunda değiliz artık.
Ya hayır, daha ulaşamadık hırsıza.
Nasıl oğlum? Aa, hırsız bu işte Mahir. Bak sakallı.
Hayır saçmalama, günahını alma adamın. Dur daha belli değil yani. Kesin değil.
Hazır mıyız? Çok güzel. Kamera hazır mı?
Tamam git sen, bu sahnede yoksun. Çık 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 hadi.
Evet. Ya bak. Sarı, say. 3, 2, 1, kayıt.
Konuşmamız lazım Ali.
Ne konuşacaksın Ece? Konuşacak bir şey kaldı mı?
Can beni zorla öptü.
Yok ya.
Ben onu değil seni. Seni seviyorum.
Can seni ilk gördüğü günden beri seni seviyor. O benim hem ortağım hem en iyi arkadaşım. Ona asla bunu yapamam.
Peki ya benim hislerim? Ben onu değil seni. Seni istiyorum.
Evet. Evet Nihat. Uzun uzun bakıyorsun. Sonra kararsız kalıyorsun.
Ha?
Birden öpüyorsun kızı.
Yok ya! Kestik! Ne yapıyorsun ya sen?
Sen neyi kesiyorsun ya? Sen neyi kesiyorsun? Burada benden başka kimse kestik diyemez.
Neyi kestik diyemez? Senaryoda öyle bir şey yok. Niye öptürüyorsun bu kızı ya?
Allah Allah! Kardeşim sen eşkıya mısın?
Demir!
Sen sus! Sen sus karışma değil.
Demir ne yapıyorsun?
Sana ne kardeşim? Sana ne? Film bu, film. Senaryo benim. İstediğimi yaptırırım.
Yaptıramazsın arkadaşım. Yerin filmini.
Allah Allah! Çağırın yapımcıyı, tamam mı? Çekmiyorum. Paydos!
Ya hocam, hocam bir dakika hocam.
Çok çok özür dilerim.
Ya çok da paydos, çok da şeyim ne?
Çok özür dilerim.
Paydos da paydos.
Nihat Bey çok özür dilerim.
Şişt, gel buraya gel. Bana bak. Tamam hadi yürü gidiyoruz.
Ay ayıp oldu adama.
Ne ayıp oldu ya?
Sen her şeyi yine berbat ettin. Ne yapacağız şimdi?
Ne demek tamam yürü gidiyoruz. Başlarım şimdi bu işe.
Hayır hiçbir yere gitmiyoruz ya. Daha olayı çözmedik. Daha kim hırsız bilmiyoruz. Hayır buradayız.
Ne meraklıymış herife kendini öptürmeyi diyorum ya.
Kaba kaba konuşma bana ya. O ne demekmiş öyle? Burada iş yapmaya çalışıyoruz herhalde.
Öyle mi? İyi, iyi.
Evet.
Ne halin varsa gör o zaman.
Hayır hiçbir yere gitmiyorsun. Patron benim ve buraya geleceksin.